Benim adım aşk. Var mı ben içinizde tanıyan? Yaşanmadan çözülmeyen sır benim. Kalmasa da şöhretimi duymayan? Kimliğimi tarif etmek zor benim. Bülbül benim lisanımla ötüştü. Bir gül için can evinden tutuştu. Yüreğine toroslardan çığ düştü. Yangınımı söndürmedi kar benim. Niceler sultandı, kraldı, şahtı. Benimle değişti talihim bahtı. Yerle bir eylerim tacile tahtı. Akıl almaz hünerlerim var benim. Kamil iken cahil ettim alimi. Vahşi iken yahşi ettim zalimi. Yavuz iken zevun ettim selimi. Her oyunu bozan gizli zor benim. Yeryüzünde ben ürettim veremi. Lokman hekim bulamadı çaremi. Aslı için kül eyledim Kerem'i, İbrahim'in atıldığı kor benim. Sebep bazı Leyla, bazı şirindi. Hatırım için yüce dağlar delindi. Birek gücüm Ferhat ile bilindi. Kuvvet benim, kudret benim, ferbenim. benim. İlahimle Mevlana'yı döndürdüm. Yunus'umla öfkeleri dindirdim. Günahımla çok ocaklar söndürdüm. Mevladanım, hayır benim, şer benim. Sesizim, hasmım da yok hasmımda. Görünmezim cismimde yok resmimde. Dil üzmezim hece. Tek hece var ismimde. Barınağım gönül denen yer benim. Benim için yaratıldı Muhammed. Benim için yağdırıldı o rahmet. Evliyanın sözündeki muhabbet. Emmiyanın yüzündeki nur benim. Cemal Safi.